Selam dostum. Bu videoyu izlerken gülmemeye çalışın. Evet, doğru duydunuz. Bu videoda sizlere birbirinden komik videolar ve fotoğraflar göstereceğim. Bunlara gülmemeyi başarırsanız yorumlarda belirtin. Şimdi videolara geçiyoruz. Hazır mısınız? Ama başlamadan önce bunların arasından birini seçmelisin. Seç ve çıkanı yap. Gerçekleşmesi için çıkanı yapmalısın. Şimdi videolara geçiyoruz. Gülmemeye çalışın. Kolay, orta ve zor seviye olacak. Hangi seviyede güldüğünüzü yorumlara yazın. 3, 2, 1.
Seni nasıl sevsem acaba daha başka da.
Otistiksin. Valla spastiyim. De Kur'an. Yemin. Kur'an sen. Valla de yemin. Tamam.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar.
Çorba da içmen lazım. Mercimek çorbası iyidir. Oo! Şifa olsun bebeğime, şifa olsun.
Manken kelimeten Müslim.
And we smoking Zaza.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrar?
Coca-Cola espuma.
Hello, my name is Ben. I'm at the beach. I'm at the beach. In the beach of the ocean. In the ocean beach.
Siz ne yapıyorsunuz? Allah Ramazan'ınızı kabul etsin. Evet, Ramazan'a girdik. Allah kabul etsin. Oruçlarınızı da Allah kabul etsin.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim beni. Çek. Çekin mi?
Geldi buldu bizi bela.
Şimdi kolay seviye bitti. Kolay seviyeyi tamamladıysanız videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Şimdi hazırsanız orta seviye başlıyor.
Ama seni seviyorum fındık burunlum dedi. Oysa ki benim burnum keleş gibi.
Sonunda akıl etmişler. Sütü sıçratmayan geniş kapak yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum bunun yapımcılarına, kim yapmış.
Sıçratmayan, kesinlik belirtisi. Sıçratmıyor demiş, fışkırtmıyor dememiş. O sondaki sessizlik her şeyi anlatıyor. Erken konuştun be reis.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka.
Tebrikler, orta seviyede bitti. Buraya kadar gülmemeyi başardıysan kanala abone ol, sayımızı bilelim. Şimdi zor seviye başlıyor.
Ya maymun muz vereceksin gel. Biz bunları yenersek var ya. Oo kafanın amına koyayım.
Bir dilek hakkım var. Dile benden ne dilersen.
Sonsuz dilek hakkı diliyorum.
Nah!
Yetmez sucuk bizde indirimde. Afiyet sucuğu. Sen de kalite bende bak peynir matikte buradan al günlük taze tahin helvalar yanında sucuk var tadına bakanlar alıyorlar geliyorlar mutlular. Şeftu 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 şeftu.
Benim narin narin yarim suya düştü hayalim.
Starda latte sente hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. İnsanlar orada.
Vardım Türkmen toyuna, düştüm sevgi oduna.
Geliyor, düşünüyor. Evet.
Sikik yumurta.
Sikik yumurta mı?
Sucuklu yumurta.
Ha, sucuklu yumurta.
Efendime söyleyeyim, Yetimhane Kuntakçisi 56. Kodları var bunların. Evet.